O zaman Sığ Liman'dan sizi nereye götürelim? Hurmalıbük'e götürelim mi?
Götürelim.
Hisarönü Körfezi'nin başka bir incisi, başka bir özel noktası endemik hurma ağaçları, palmiye ağaçlarıyla Hurmalı Bük. Kesinlikle değinilmesi gereken ve ziyaret etmeniz gerektiğini düşündüğümüz noktalardan bir diğeri.
Hurmalı Bük de genelde güneyli rüzgarlara açık bir koy ama kuzey ve kuzeybatılı rüzgarlara korunaklı. Fakat oraya gittiğiniz zaman alarga imkanınız çok olmuyor. Genelde kıçtan kara yapmanız gerekiyor ve kesinlikle oradaki hurma ağaçlarına bağlanmamanız gerekiyor kıçtan kara yaparken.
Evet.
Çünkü o hurma ağaçları endemik olduğu için çok kıymetliler ve koruma altındalar.
Ve koruma altındalar.
Arka taraflarda boş bulduğunuz kayalara bağlanabilirsiniz. Hurmalıbük'ün denizi gene dirsek bükü gibi çok berrak ve çok güzel bir suyu var ve çok güzel manzara veriyor arkasındaki hurma ağaçları sayesinde.
Özellikle kıyı şeridinde dalış yapmak, şnorkelle dolaşmak da çok çok keyifli. Gidip görmenizi tavsiye edeceğimiz yine güzelliklerden bir tanesi. Bununla ilgili drone görüntülerini de sizle paylaşıyorumdur büyük ihtimalle. Görebileceğiniz gibi bölgede neredeyse hiç ağaç yokken bu endemik, sadece buraya özgü hurma türleri bu kıyılarda ve yandaki küçük koyda büyümeye başarmışlar. O yüzden de gerçekten de enteresan bir yer. Geçmişte güzel bir tabela vardı, bilgilendirme tabelaları vardı ama sanırım biraz bakımsız kaldılar. En son ziyaret ettiğimizde paslanmış ve pek okunamıyorlardı. Buradan da olur da bir yetkiliye ulaşma şansımız olursa bunların yenilenmesini nacizane rica edebiliriz. Ziyaret eden insanların hem bilgilendirilmesi açısından hem de onlara zarar vermemesi açısından bu bilgilendirmeler çok önemli. Ayrıca yine gezme şansınız olursa göreceksiniz, tüm ağaçlar tek tek markalanmış vaziyette. Tüm ağaçların kendi özel bir numarası var. Korunması gereken güzel koylardan bir tanesi Hurmalı Bük.